Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'e hoş geldiniz. Yeni bir proje ile karşınızdayız. M M T token diyebiliriz. M M T Finans diye de geçiyor sevgili dostlar. Hem Binance Türkiye'de Holder Airdrop'u var hem de projeyi ne yapacağız sevgili dostlar? İnceleyeceğiz. Momentum projesi ee, bir DeFi protokolü. Hem borsa olarak çalışıyor, merkeziyetsiz borsa olarak çalışıyor. Hem de likide motoru olarak ne yapıyor sevgili dostlar? Çalışıyor. İşte zaten e, DeFi'den bildiğimiz gibi e, likide sağlamak. Bu likideler üzerinden kendi token'ı stake ederek yatırımcılara kazanç sağlamak. E, token satışlarındaki kazançları e, likide amaçlı e, borç vermek amacıyla çalışan bir proje diye söyleyebiliriz sevgili dostlar. Zaten DeFi projeleri, finans projeleri genellikle bu mantıkla çalışıyor. Momentum projesi de bu şekilde çalışan bir e, token olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. iki bin yirmi iki yılında başlamış bir proje olarak söyleyebiliriz. E, Twitter'ın da üç yüz elli bine yakın takipçisi var. Bu da ciddi bir takipçi e, anlamına geliyor sevgili dostlar. Proje Sui tabanlı bir proje. Sui protokolü, Sui zincir üzerine kurulmuş bir e, proje sevgili dostlar, Momentum projesi. Binance'da da Holder Airdrop olarak karşımıza çıkacak. Peki Binance'da Holder Airdrop'tan nasıl faydalanabiliriz? Biliyorsunuz Holder Airdrop'lar geçmişe yönelik ettiğimiz B N B, özellikle B N B'leri staking ederek kazandığımız projelerden bize dağıtılan ücretsiz tokenlar oluyordu sevgili dostlar. Ee, Binance'la ilgili staking yaparak hem Holder'da hem Launchpool tarafında nasıl e, kazançlar sağlayabileceğinizle ilgili videonun linkini aşağıya bırakabiliyorum. O, bırakıyorum. O videoyu mutlaka izleyin sevgili dostlar. Holder Airdrop'un detaylarına bakalım istiyorsanız. on dört on, yani geçtiğimiz ayın on dördünde saat üç ile geçtiğimiz ayın on yedisinde saat üç arasında e, seçili kripto paralar demiş sevgili dostlar. Onlar B N B sevgili dostlar. B N B'de staking edenlere ne yaptı sevgili dostlar? M M T token dağıttı sevgili dostlar. E, defalarca Holder Airdrop'larını da bahsettim ama ortalama olarak Binance Türkiye e, Holder Airdrop'larda en az üç dört tane, bazı aylar sekiz dokuz on tane ücretsiz token dağıtıyor sevgili dostlar. Sizin bu konuda yapmanız tek gereken şey şuradaki e, kazan kısmında B N B'lerinizi stake etmek. Şurada kazan kısmına geliyorsunuz. Aynı şekilde mobil uygulamada da var. Mobil uygulama linklerini de sağa sola bir yere koyuyorum. Hemen bu tarafa geliyoruz sevgili dostlar. Şurada altmış, doksan, yüz yirmi alanında burada ne yapıyorsunuz? Katıl diyorsunuz. Elinizde ne kadar B N B varsa katılıyorsunuz sevgili dostlar. İster esnek, ister Vade, gün vadeleri olarak B N B'leri stake ettiğinizde geçmişe dair de ne yapıyor sevgili dostlar? Sizi ödüllendiriyor. Launchpool'da geleceğe dair, Holder Airdrop'ta da geçmişe dair ne yapıyor sevgili dostlar? Sizi ödüllendiriyor. Ne ödüllendirecek? Momentum ödüllendirdi sevgili dostlar. Bitti mi bitmedi. Binance dediğim gibi ortalama aylık üç dört tane, bazen daha fazlası Holder Airdrop dağıtıyor. Biz de bunların çoğunu anlatmaya, video çekmeye özen gösteriyorum. Özellikle siz fırsatları kaçırmayın diye. Ayın daha başındayız. Ayın sonuna kadar mutlaka ayın başında ettiğiniz B N B'lerle ilgili mutlaka bir holder airdrop gelecektir. Eğer kazanmak istiyorsanız da ne yapabilirsiniz? B N B'lerinizi hold edebilirsiniz sevgili dostlar. Gerekli linkleri aşağıya bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.